Patron, o adam başımıza bela olmaya başladı. Keşke iki kurşun sıksaydık.
Siz bu işe karışmayın. Belki de böylesi daha iyi oldu. Önce Sevda'yı elimden aldı. Sonra da soygunumuza engel olmak istedi. Ona öyle bir ders vereceğim ki... bütün yaptıklarını fitil fitil burnundan getireceğim. Al, bu senin hakkın. Birkaç gün ortalarda görünme.
Sağ ol patron.
Oo, Baba Behçet. Geleceğini biliyordum. Ama biraz erken geldin.
Alçak herif, ne istedin oğlumdan?
İşte bunu yapmayacaktın. Beco'nun senin oğlun olmadığını biliyoruz. Ayrıca bilirsin ki bizim işimizde gün gelir ana da baba da çocuk da feda edilir. Bu da öyle bir işti.
Öyle bir iş dediğin zavallı halkın üç beş kuruşu. Dua et ki Beco'ya bir şey olmadı. Şimdi o paraları iade etmek için bana vereceksiniz. Bir daha da karşıma çıkayım demeyin sakın.
Yo, işte bu olmadı. Soyduğum paraları kimse benden alamaz. Yolunu kesin. Kımıldama.
Öfkeyle kalkan zararla oturur.
Sonun geldi artık. Paraları al.
Abi polisler, ne yapacağız?
Saklanalım.
Vay Avni sen ha?
Soygunu ben yaptım ama bende para yok. Bütün paraları İlyas'la Baba Behçet götürdüler. Paraların hepsi onlarda, samimi söylüyorum.
Merak etme, onları da yakalayacağız. Hapishaneden de yeni çıkmıştım.
Dediğim gibi üstümde metelik yok benim.